Bu durumda her zaman olduğu gibi sistemimiz aranızdan yeni bir yarışmacı seçecek arkadaşlar. Bakalım o yarışmacımız kim olacak? Hep birlikte görelim. Sistemimiz yeni yarışmacımızı seçsin lütfen. Evet arkadaşlar, yeni yarışmacımız Kemal.
Evet abi.
Kemal neredeyse aramızda yokmuş gibi davrandın.
Öyle son dakikaya kadar bekledim. Bir an gelmeyecek diye düşündüm ama tam da şu an istiyordum.
Evet.
Şu an geldi. Güzel de oldu.
Hissettin mi geleceğini yani?
Aslında oraya bakıyordum. Totem gibi kendime gelsin istiyordum. Hakikaten öyle bakınca bana geldi. İstiyordum gelmesini. Şu an iyiyim yani.
E hadi hayırlısı olsun bakalım.
Memnunum.
Tamam peki.
Amin abi, sağ ol.
Hemen etrafındaki komşu kategorileri bir görelim.
Bakalım. Çok seçenek yok herhalde.
Ülke bayrakları, sosyal medya ve havalimanları.
Evet.
Ne dersin?
Abi çok zamandır buradayım. Yani ufak bir kardeşlik bile oluştu burada.
Hı hı.
Ee, gördüğüm kadarıyla çok bir şey kalmadı. O yüzden büyük oynayacağım. Aykut abi seçeceğim.
Sosyal medya.
Evet.
Hadi alkışlarla sizi buraya alıyorum. Gelin bakalım.
Bakacağız.
Açıkçası Kemal'in beni seçmesine şaşırdım. Sosyal medyada kendime güveniyorum. Özellikle de uygulamaların logolarını bekliyorum. Bu konuda iddialıyım.
Sistem beni seçti. Aykut abi gözüme kestirmiştim zaten. Onu yenip bütün alanını alacağım.
Buraya sık gelen yarışmacılarımızdan bir tanesisin.
Evet öyle oldu.
Kemal, seni tanıyalım mı?
Kemal Avcı, yirmi dokuz yaşındayım. Evliyim. Çok sevdiğim bir karım var. Denizden geldim. Ee, inşaat ustasıyım. on dört yaşından beri çalışıyorum.
İnşaat ustasıyım derken mesela onun inşaat ustasıyım, bütün inşaattan sorumlu musun?
Alçı, sıva.
Mesela yoksa onların kademeleri mi?
Yo, sadece ustayım. Ee, alçı yapıyoruz. İşimiz alçı.
Ha. Hı.
İki tane öz olmasa da abim gibi sevdiğim insan var.
Hı hı.
Onlar bana iş öğretti. Oradan devam ediyoruz işte.
Aslında alçı ustasıyım diyorsun inşaatlarda.
Evet.
Evet. Peki.
O şekilde.
Evet arkadaşlar. Sosyal medyayla aran nasıl?
Ya normalde iyi de ama herkesin dediği gibi ucu çok açık. Nereden ne çıkacak şu an pek bilgim yok.
Doğru.
Abi de yeni geldi aslında. Onun da pek bir şey bildiğini sanmıyorum ben gibi. Hem komik hem komik olacak herhalde, biraz bakacağız duruma göre.
Siz de benim gibisiniz yani. Değil mi? Evet, enteresan bir kapışma olacak.
Evet.
Bakalım.
Çünkü arkadaşlar, çünkü ekranda fotoğrafını gördüğünüz sosyal medya ünlüsünün adını ve soyadını söylemenizi istiyoruz. Sorulan kişinin çok bilinen takma adını söylemeniz de doğru cevap olarak kabul edilecektir.
Anladım abi, tamamdır.
Bakalım belki de tanıdıklarımız çıkacak içinden.
Bakalım.
Belki Ömer çıkar. Demin gitti ya. O da influencer'mış herhalde.
Belli mi olur? Evet, evet. Belli mi olur? Evet.
Bakalım.
Peki hazırsanız başlıyoruz.
Hazırım.
Kapışma başlasın.
Nusret Gökçe.
Pas. Kerem Avcı. Koray Avcı. Pas. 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 Danilo. Pas.
Zor çıktı bu ya.
Pas.
Abi tebrik ederim gene de.
Evet, burada şans faktörü devreye girdi.
Yaş faktörü.
Biraz galiba. Peki Kemal,
Efendim abi.
o gördüğün fotoğrafları sen biliyor muydun, tanıyor muydun onları mesela?
Doğan Kabak. Tanıyordum, o da araba kullandığı için.
Hı.
Gerisini pek ben de bilmiyordum aslında.
Sen de bilmiyordun.
Yani, ya görünce evet dedim ama normal pek izlediğim insanlar değil.
Aslında yani aralarından bir tanesini bilseydi ve top sana geçseydi, yani bilme sırası, cevaplama sırası sana geçseydi belki de sen de seri olarak pas diyecektin.
Değişirdi.
Ve değil mi?
Olabilir, olabilir. Biraz şans evet.
Ne yalan söyleyeyim, evet şanssız bir kategoriydi.
Sanki öyle oldu. Evet.
Ben senin yerinde olsam aynı senin performansını gösterirdim.
Ben daha çok uygulama logoları gibi bir şey hayal ediyordum.
Evet.
Biraz ona güvenmiştim açıkçası.
Ben de hiç, gerçekten hiçbirini tanımıyorum. Arkadaşlarım beni e, kusuruma bakmasınlar ama ben de tanımıyorum.
Böyle bir şey beklemiyordum.
Yani bu da sosyal medya ile ilgili olup olmamakla ilgili bir şey galiba.
Doğru.
Olabilir.
Öyle bir durum ama maalesef bu kategoride seni sistem dışı bırakmak zorunda kaldık.
Evet. Evet. Sağlık olsun Oktay Bey.
Aykut. <laughs> Evet, senin alanını olduğu gibi şimdi Kemal'e veriyoruz. Ve artık o kategorinin adı Süper Lig. Aykut'cum çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim Oktay Bey.
Teşekkür ederim.
Çok keyifliydi.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Keyif, çok keyifliydi.
Abi kendine iyi bak. Görüşürüz. Sağ olasın.
Başarılar.
Eyvallah.
Altı kutuluk bir alanım vardı. Alanım da genişti aslında ama maalesef beklediğim gibi çıkmadı sorular. İkonlardan değil de ünlülerden çıktı. O konuda da maalesef zayıfmışım. O şekilde yenildim.